Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Amir. Bugün sizlerle beraber yaştan yine geliyorum. Neyse. Bir abimiz her gün de burada oturuyor be. Oğlum keşke burayı gömmeseydim, burayı gömseydim daha iyi. Neyse. Hatırlarsanız ki önceki videoda bizim abimizi göstermişti arkadaşlar. Tanıştırmıştık. Bir de harita yapmıştı. Her şeyim var. Yatayım. Yok, yatamıyorum. <laughs> Neyse. Onu boş verin de bir dakika. Balık tutacağım arkadaşlar. Balık. Ne bir şey, bir bok yok. Ha bir de bir dakika, bunlara bir taşta da alalım taş. Bir tane taş aldım arkadaşlar. Bunu güçleştireceğim arkadaşlar. Bir dakika. Evet, 3 taş lazım arkadaşlar. İşte 6 taşımız var. Bu değil. 2 taşımız var lan bizim. Hiçbir taş yok. Neyse, bir evimi güçleştireyim. Şöyle kaldı ya. Böyle yapmak istemiyorum. Ne yapayım? Bunlar ne? Ya izler nereye gidiyor? Bu ne oğlum, böyle gidiyor. Sizler de hala bitmediniz ha. Bir dakika. Sağ klik ne yapamıyorum. Böyle mi yapıyorum? Ama biraz öğrenemedim. O kumlarla cam yapılır. Ancak buna kırmalıyım. Bunları bana ver. Bunlar bana ait. Kum benim. Şimdi bir dakika, ben ne yapacaktım? Evet, taş. Taş yönetirim burada. Taşımı alıyorum. Zink. Arkadaşlar inşallah 40 oluruz. Hedefimiz 40 arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rakibini kıramam. Çık kurtarın beni. Ne yapayım oğlum, gitmem. Tamam. Şöyle yapacağım. Buradan böyle çıkış. Biraz taş kırdık. Ya bir dakika lan, orada da balık tutabilirim.
Tamam, bu tavşan işte. Tavşan lazım. Tavşan. Tavşan lazım. Tavşan. Neyse. Ne acıktım ha ben. Yemek benim oğlum. Bir şeyler mi yesem? Tövbe, ne diyeyim, ne saçmalık. Ne mi yeni? Ya bu ya. Adı da çok saçma. Oğlum, ona bak. Seni aşağı. Oğlum. Ya azza. Pasta. Pastayı neye koyayım? Pasta. Burada zaten pasta var, niye oğlum? Oğlum ap canım bir şey kaldı oğlum bundan. 2 dakikada kırarım. Ama onu bir dakika ben yatıyorum. Yatamıyorum. Ne yapıyorum ha? Zınk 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 zınk. Zınk zınk. Bir çeşit yapayım. Zınk. İşte şimdi gece oldu arkadaşlar. Bak böyle oluyor. Şimdi yine mi yatacağım oğlum? Ay yarabbim ya Resulallah. Allah'ım kır. Oğlum zombi zat böyle. Creeper zat girdi. Allah. Oğlum. Haritayı buraya koy. Biri gelebilir. Bir dakika. Benim haritam var. Bir dakika arkadaşlar. Neyse. Bir şey yok arkadaşlar, bendim. Allah senin cezanı versin. Nasıl? Bir dakika. Evet, sıçtım. Çok saçma. Allah senin. Her bok götürdü.
Bir abimize bir pasta mı versin? Ne tuttun iyisin. Selamünaleyküm abi. Aleyküm selam. Hanım. Lan biraz çalış. Çalış lan. Lan ne vuruyorsun amına? Oğlum bak beni sinirli etme. Ne? Ya bu o kadar şey var, bir şey yapamıyorum. Cam nasıl yapılıyor oğlum? Oğlum 4 tane kapı yapabiliyor musun oğlum? Al. Bu senin. Dur. Bu sana hatıra olarak. Al bakayım. Senin olsun bu. Oğlum. Oğlum o zaman niye bunu boşuna koydun? Bir dakika ben görmesin. Bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar beni anlamıyorsunuz ya. Çok tembellik yapıyor. Ne diyorsun? Hiçbir şey. Kendim kendime konuşuyorum be. Salam mı? Evet tamam. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben biraz tırstım. Bu dede de böyle böyle oluyordu. Böyle duruyordu oğlum. Bir cevap vermiyordu oğlum bu. Allah bir görüyor. Görüyor. Arkadaşlar ne yapalım sizce arkadaşlar? Korkuyorum ha. Vallahi billahi. Ben hele olmak istemiyorum. O zaman bu başka bir şey olabilir. Bir fikrini durun arkadaşlar. Lan oğlum. Kafam, kafam, kafam. Abi bunu çıkartmam lazım ama. Yoksa Ege'ci bu evi bizi de patlar. Ne diyorum oğlum? Yani arkadaşlar kısaca diyelim arkadaşlar kafam biraz çalışmıyor. Orada. Arkadaşlar ben bunu atmalıyım. Bir şey oğlum toz götürüyor oğlum, bok götürüyor evi. Tövbe tövbe. Oğlum bizim robota da bakmıyor. Sadece ben bakıyorum amına koyayım.
Neyse. Bir şey demeliyim de bir. Sizler de video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 40 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar orası saçma oldu. Saçma olduysa pardon diyorum arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Arkadaşlar ben ev bok götürüyorum. Biliyorum ben burayı. Böyle. Aha. Yeni bir pasta. Evet, sizden süt em. Neyse. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Hedefimiz 40 arkadaşlar. İnşallah amin amin olur. Amin diliyorum. Neyse, sağ ol.